Burada ifade ettiği Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin Allah'ın iradesinin mutlak olduğu ve bütün mahlukatın, yaratılmış her şeyin bu iradenin altında olduğu, bu iradeye göre hareket etme mecburiyeti olduğunu izah etmiş oluyor. Sen diyor, çünkü e, perçeminden, her canlının perçeminden tutmuştur Allahu Teala. Perçem şurada saçın önünde, e, alnın önüne sarkan kısmına, buraya perçem deniliyor. Bu perçeminden tutulup çekiliyor yani bütün varlık.
Mecaz tabii.
Me, tabii mecaz. Burada yani Allah'ın iradesi ne göre cereyan etmekte bütün hadiseler. Sen de diyor bunu bil, bilenlerden ol, kendi iradenle teslim ol. Zaten teslimsin. Teslim olmama gibi bir şansın yok. Allah'ın iradesine teslim olmama gibi bir şansın yok. Böyle bir şey. Sen debelensen de zaten onun iradesine göre hareket ediyorsun. Dışında bir şeyin yapman mümkün değil zaten. Çünkü yaratılmışsın, varlıksın. Yaratıcı olarak Allahu Teala mutlak iradesi hüküm sahibidir. Hani daha önceki sohbetlerimizde işledik ya, Allah'ın bir emri vardır, bir de iradesi vardır. İşte buna irade dediğimizde tekvini emir. Yani yaratılış emri. Yani kişinin ne iş için yaratıldığı ise onun kaderinin e, yazılması ve ona göre olayların cereyan etmesi. Ayanı sabitesindeki duruma göre bütün oluşun cereyan etmesi demek oluyor. Burada diyor sen bunu bilirsen, evet böyle bir yaratıcının, bütün varlıkları yaratan, seni de yaratan bir yaratıcının iradesi altında olduğun bilincinle hayatta yaşarsan, kendi rızanla o iradenin teslim etmiş olduğun iradenin teslim edilmişliğini görürsün.
Bir yerde de tevhidi anlatıyor.
Tabii onu da anlatıyor. O zaman diyor huzur içerisinde olursun. Teslimiyet içerisinde olursun. Sakinlik içerisinde olursun. Eğer ki böyle olmazsan, itiraz edersen oluşa, sanki sende ayrı müstakil bir irade varmış gibi görürsen, algılarsan bu hakikati değiştirmez. O zaman da yaşantın içerisinde vahlarla, tühlerle, feryat ve figanlarla ömrünü geçirirsin. Hiçbir şey değişmez, sonuç değişmez. En nihayetinde de diyor ki iki elinin gemini, burada gem, tabi mecaz yapıyor. Atın gemi olur ya, geminden atın sahibi tutar çeker. Onun gibi gemini bizzat iradenle ona teslim et ki iradenin meyvesini devşiresin. Yani o, o huzur içerisinde oluşu seyredesin. Zorunluluk ise seni onun iki elinin önüne getirir. Bu zorunluluk seni yani iki elinin önüne getirir. Kuşkusuz sana yeterli ölçüde tavsiye ve öğütte bulundum. Evet, iki eli vardır. Celal ve cemal yönü vardır. Bu iki elini böyle tasvir edersek artık sana duruma göre, hakikatin neyi gerektiriyorsa ona göre de muamele eder diyor.
Hocam şimdi bu anlattığınızı biraz daha böyle anlayışıma yaklaştırmak istiyorum. Kendi anlayışım yani. Şimdi burada Rabbin, Rabbine diyor.
Evet.
Gemini Rabbine, e, Rabbinin elinde, eline ver diyor.
Gemilerin Rabbinin elinde bulunsun diyor. Evet.
Yine e, kendi isteğinle bizzat Rabbinin eline ver diyor.
Zaten öyle.
Yani burada Rab tırnak içinde geçtiği için şimdi bizim hani bir de önceki şeylerde Rabbinle didişme mevzusu da vardı.
Zaten öyledir. Evet.
Kişinin Rabbiyle didişmesi.
Evet.
Yani oluşları, hayatımızdaki cereyan eden vakaları değerlendirdiğimiz zaman hani biz e, gemimizi, kendi kararlarımızı, kendi e, yaşayışımızda olan şeyleri kendimiz aktör değil de et, yani hak mı aktör olarak göreceğiz, görmeliyiz. Anlatabiliyor muyum?
Aktör biziz. Hayır.
Yok yok şöyle hani aktör de karar verici mesela. Yani mesela hani e, şu şuradan kalkacak ya da bir yere gidilecek. Ne yapıyoruz? Gidiyor muyuz? <laughs> Demek var. Bir de hadi gidelim demek var. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Yani dışarıya dışarının e, şeyine çok müdahale, yani hüküm vermeden hayatı sürdürmek var. Bir de hani akışa akışına bırakmak var.
Şimdi Rabbi ile didişmek mevzusu şurada açığa çıkıyor. Oluş cereyan edip olduktan sonra vah tüh ediyorsa bir insan, neden böyle oldu? Olmaması lazımdı. Şöyle olsaydı olmayacaktı işte. Bu kişi Rabbi ile didişen kişidir.
İşte aynı kişi eğer her şeye müdahale ederse didişir.
Didişir.
Yani şu böyle olsun, bu böyle olsun, şunu buradan kaldır.
Tabi bu böyle olacak, hayır böyle olmalı deyip olmadığı zaman da zaten mutsuz olur.
Ha, böyle olmalı. Didişir.
Eyvah niye olmadı der.
O zaman ne kadar müdahale etmezse o kadar gemini Rabbine teslim etmiş olacak.
Şimdi müdahalenin müdahalenin ne şekil olacağını, doğru müdahaleyi de iyi bilmek lazım.
Yani akışını akışına bırakmış olacak.
Nasihat ve tavsiye, bu da bir müdahale şekli midir? Kabul edilebilir. Nasihat ve tavsiyeni yaparsın, çekilirsin. Israrla başka bir başka bir şahsa, kendin için demiyorum, başka bir şahsın bir olayı bir şekilde yapmasını istiyoruz. Bizim istediğimiz şekilde yapmıyor. Farklı şekilde yapıyor. Ona böyle yap denildi. Nasihat ve tavsiyeni yaptın. Bu ailemizden bir, bir birey, birey olabilir. Çoluğumuz çocuğumuz olabilir. Arkadaşımız olabilir. Yakınımız olabilir. Akrabamız olabilir. Tavsiyemizi yaparız. Nasihatımızı yaparız. Ama buna rağmen oluşta tavsiye ve nasihatımızın zıttına bir icraatın olduğunu da görebiliriz. Bu durumda o kişinin kendi kaderi doğrultusunda Rabbinden gelen tecellisiyle hareket ettiğini anlamamız lazım.
<laughs> Ya hocam o kadar şeyi söylüyorsunuz ki.
O zaman da işte ona benim dediğimi neden yapmadın? Ben sana böyle dememiş miydim? Niye yapmıyorsun deyip bağırmak, öfkelenmek, huzursuzluk çıkarmak, kavga gürültü çıkarmak Rab'le, Rabbi ile didiş, kişinin Rabbi ile didişmesi olur.
Ya da işte söylediğimi uygulamıyor.
Karşısındaki insanı anlamamak olur. Çünkü herkesin bir kendine has kaderi vardır. Herkes kendi kaderini yaşar.
Kendine has terkibi vardır, yapısı vardır.
Terkibi vardır tabii ki. Dolayısıyla yani nasihat edilir, tavsiyede bulunur doğru yola ulaştırmak için, doğruyu göstermek için eğer biliyorsak ilmimiz nispetinde. Ama ona e, oluş esnasında zorla müdahale ederek farklı yöne çevirmeye çalışmak bu e, didişmeye sebep olur.
Basit şekilde hocam mesela
Ama buradaki incelikleri de ayıralım. Yani şimdi zorla müdahale ederek çevirmeye çalışmak derken bütün her şeyde mi? Allah'ın şeriatı boyutunda koyduğu bir takım kurallar vardır ki müdahale edilmesini emrettiği yerler vardır. Orada elbette ki edilecek. Şimdi bu anlatımımızdan şöyle bir sonuç çıkarılmasın. Hiçbir şeyine karışmayacağız. Adam orada şeriata muhalif bir şey de yapıyorsa çoluğumuz çocuğumuz, e ona da elimi sürmeyeceğim, karışmayacağım manasında değil. Orada bizi bağlayan ne oluyor? <coughs> Allah'ın gene emri oluyor. Diyor ki Allahu Teala şöyle şöyle durumda elinle müdahale et diyor yani. Elinle müdahale etmen gereken durumda. O zaman bu Allah gene Allah'ın emri oluyor. Allah'ın emrini burada uygulamak lazım. Ha elinle müdahale etmene rağmen değiştiremeyeceğin şeyler olabilir. Orada kader cereyan eder.
efendim yani detay oluyor biraz. Belki bir, biraz bilgi edinen Zeyd, ilim edinen Zeyd etrafına işte bilgi, sen şunu böyle yapıyorsun ama bu böyle değil, şöyledir. Ya da şu bilgi böyledir, sen bak yanlış yoldasın. Ya da e, hani müdahale şeyi e, müdahale ederken sırtını bilgisine dayanıyor.
Evet.
Ve hayal kırıklıkları yaşıyor.
Evet.
Yani huzursuz <laughs> şeyler, sendromlar yaşıyor. Bu da buna mı dahildir yani?
Sırtını bilgisine dayanmış olsaydı orada oluşlarda e, nasihat etmesine rağmen dediği şekilde yapmadığını gördüğünde de sıkıntı yaşamazdı. Stres yapmazdı.
Ya da yapma arzusu içinden şey geliyor.
O sırtını bilgisine dayamamış, bilgiyi kendince yorumlamış, nefsine dayamış oluyor o zaman. Çünkü nefsine, nefsinin hoşlanmadığı halle karşılaşmış oluyor. Onun için feryat figan ediyor.
Hocam peki şöyle bir şey daha söyleyeyim son bu meseleyle ilgili. Kişinin bu Rabbi ile gemlerini Rabbine, Rabbinin eline vermediği durumda.
Vermeme gibi bir şey yok.
Ya ha, ha öyle öyle zannediyor değil mi?
O öyle zannedecek. He, gemini Rabbinin eline ver diyor.
Yani ben onu diyecektim.
Zaten öyle diyor yani.
Zaten öyle bir şey yok.
Zaten öyle. Vermeme gibi bir şey yok zaten.
Yani bu zandan ötürü mü yani?
Sadece şunu söylüyor. Yani geminin Rabbinin elinde, gemlerinin Rabbinin elinde olduğunu gör.
He, gör ve kabul et artık yani.
Fark et. Kabul et ve huzur bul.
Sessiz sus diyor.
Ta- tabela, tabela ne diyor hocam?
Mecburi istikamet diyor.
He, yani başka yolun yok yani.
O kadar.
O istikamete gideceksin.
Yok. Yani
İstemesen de gideceksin, istesen de, hiç olmazsa isteyerek git yani.
Akıntıya karşı
Ha, yolumuz böyle.
işte işte o şey seviye burada belli oluyor.
Buradan gitmemiz gerekiyormuş. Tabii.
Kimi anlıyor, kimi anlamıyor.
Kimi anlamıyor. İşte anlamazsa istemeye istemeye gidersen feryat figan edersin.
Aynen öyle.
Ve bu hayatın, ömrün feryat figanla geçer. Mutsuz, huzursuz olduğun gibi etrafındakileri de mutsuz, huzursuz edersin. Ama bunu anlarsan, bu ilimlerle bu hakikati anlarsan seyirde kalırsın, hikmeti görmeye çalışırsın.
Hocam kan davaları, intikamlar, hırslar hep bu yüzden.
Ya.
Değil mi?
Görmemekten. Şimdi zaten onlar da olacak olan olaylar zaten takdir edilmiş olaylar tabii ki ama orada oluşu görmemekten insanlar nasıl yanıyorlar, nasıl daha da dünyada yanıyorlar yani. Kişi dünyada yanıyor yani.
Dünyanın ce- dünyanın cehennemi.
Dünyadayken cehennemi yaşamış oluyor. Bir yanış içerisinde oluyorlar.
Hocam en basit bir şeyde yani en basit istediği bir şey olmadığı zaman hani bile o yanlışı yaşıyor yani.
Tabii.
Küçük bir şeyde bile yani.
Yani istediğin bir oluşun böyle bir şekilde olmasını istedin. O oluş senin istediğinin dışında farklı bir şekilde oldu. Nasip böyleymiş, takdir böyleymiş diyebilmek lazım yani. Bunu kabullenebilmek lazım. Nasip böyleymiş.
Hocam.